Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Altınkum Mahallesi'nde plaja dört yüz metre mesafede iki artı bir ara kat doğu cepheli bir daire tanıtımı yapacağım sizlere. Dairemiz eşyalı, klimalı, bölgesine göre yaz kış yaşanan bir muhitte, plajlara yürüme mesafesinde. Balkondan da ara sokaktan da kısmi olarak deniz görünüyor. Sitemizin e, ortak havuzu var. E, V C, e, hemen alt katta, zemin katta da bir küçük bir spor salonu. Spor salonunda küçük malzemeler mevcut. Çok alternatif olan malzemeler değil. Bir duş bölümümüz ve W C bölümümüz var. Hem bayanlar için hem de erkekler için ayrı olarak. Şu anda balkondan sokak bölümü. Yeni inşaatların olduğu bölüm. Dairemizin balkon bölümü. Balkon bölümü geniş ve de kullanışlı. İki kişinin veya üç kişinin oturabileceği bir tarzda. Panjurlarımız mevcut dairemizde. Hepsi çalışır durumda. Dairemizin salon ve de açık mutfak bölümü. Sadece televizyon eksik. Eşyalar, eşyalar kullanabilir durumda. Burada dört kişilik bir e, yemek masası bölümü var. Güzel bir yazlık. Burada mutfak bölümümüz. Ana giriş bölümümüz. Salonumuz, salon bölümümüz yazlık olarak ideal ve ferah bir bölüm. Yani tabii ki eşyaları alacak olan aileler değiştirebilir. Hani boyaları yapıldı, temizliği falan yapıldı. Her şey hazır şu anda. Burası ilk yatak odamız.
İki yatak odası ve banyonun birleştiği koridor bölümü. Bu da doğu cephesine bakan geniş ve kullanışlı yatak odası bölümümüz. Yani bu oda gerçekten büyük ve de kullanışlı. Buraya double yatak atılmış ama double yatağın yanına da bir tane tekli yatak sığabilecek alanı mevcut. Bura banyo W C bölümümüz. Çamaşır makinesi, su ısıtıcımız, lavabo bölümü, duşakabin ve W C alanımız. Banyosu büyük yeni yapılara göre. İstenildiği takdirde bir iki değişiklik yapılarak daire daha güzel ve daha kullanışlı hale gelebilir. Tabii ki alacak olan aileler düşünmesi gereken örneklerden bir tanesi. İsterseniz yerlere laminat parke yapabilirsiniz. Boyaları değiştirebilirsiniz, mutfağı değiştirebilirsiniz. Ama şu anda hepsi kullanılabilir durumda. Peki renkler ve zevkler tartışılmaz. Kat mülkiyetli bir daire, iskana hazır. Herhangi bir sıkıntısı yok. üç yüz seksen beş lira fiyatımız. Dairenin fiyatı, pazarlığımız mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması dileğiyle. İyi seyirler diliyorum sizlere.